Efendim merhabalar. Beyaz TV ekranlarına hoş geldiniz. Artık bu ailenin bir ferdi olarak sizlere hoş geldiniz demek bize şeref veriyor. Beyaz TV'nin hafta sonunu süsleyen, klasikleşmiş, artık geleneksel hale gelmiş Geçmişe Yürüyen Adam programı sizlerle bugün İstanbul'un 3 numaralı tepesini aşağılara doğru, yani Roma İmparatorluğu'nda olsaydık da ben sizi bir şekilde haber ulaştırsaydım diyecektim ki Tauri Meydanı'na gel. Tauri Meydanı'nda beni bulamazsan Philadelphia Meydanı'na doğru ineceğim. Mutlaka Philadelphia Meydanı'nda buluşalım derdim. Takvimler 390'ları göstermiyor ki böyle konuşayım. Takvimler 2025'i gösteriyor ve ben size tramvay gürültülerinin arasında Beyazıt'tayım efendim. Beni Beyazıt'ta bulamazsanız Laleli'ye doğru iniyorum. Laleli'ye doğru gelin derdim. Aradan geçen 1650 yıllık zaman dilimi bölgelerin, semtlerin, makamların, meydanların adlarını da değiştirdi. Efendim, Geçmişe Yürüyen Adam programında bugün eski yeni 150 yıl ile 70 yıl arasında gidip gelen bir periyotta bir sürü şey söyleyecek. Geçmişe Yürüyen Adam bugün 1650 yıllık bir meydandan sizlere merhaba diyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. İstanbul'da yaşayanlar Kabataş Cevizlibağ ya da Kabataş Zeytinburnu hattındaki tramvayların bu kadar fazla olduğunu biliyor mu? Yaklaşık bir dakikada bir tramvay geçiyor burada. Bu da sarsıntı yapıyor. Sağda ve solda bulunan binaların, tarihi eserlerin 500 yıllık bir yapının arasından geçerken titreşim yapıyor. Ne yapalım? Tramvay mı yapmayalım? Hayır, o da olacak, o da olacak. Efendim, Geçmişe Yürüyen Adam sizlerle birlikte tarihin içinde kaybolmak istiyor. Hadi gelin kaybolalım. İstanbul'un her köşesi aynı derecede değişmedi. Ama bu açı çok fazla değişmiş. Burası Beyazıt. Theodosius Forumu ya da yaygın halindeki ismiyle Tarı Forumu, Tauri Meydanı. Bu meydanın 390'lara ait, yani günümüzden 1650 sene öncesine ait hikayeleri bulunmaktadır. Fakat bu hikayeler bize bugün ancak şu kenarda ve sizin detay olarak görebileceğiniz taşlarla bugüne kadar kalmıştır. Şurada birkaç tane mermer blok var. Şurada birkaç tane mermer sütun bulunmaktadır. Milattan sonra 347 395 yılları arasında hüküm süren 1. Theodosius'un Tarı ya da Tauri meydanına yapmış olduğu forum şu an ancak böyle görünmektedir. Bir fotoğraf var şu an elimizde. 1938 senesine ait. 1938'den yaklaşık 90 sene sonra bugün görmüş olduğunuz manzarada kala kala yalnızca Patrona Halil Hamamı olarak bilinen ama aslında Patrona Halil'le hiçbir alakası olmayan hamam kalmıştır. İkinci Beyazıt'ın hanımı Ayşe Sultan tarafından yaptırılan hamam neden Patrona Halil Hamamı olarak adlandırılmıştır? Birazdan birkaç fotoğraf içinde bunu size anlatmak istiyorum. Fakat şu an sadece fotoğrafı anlatayım. Fotoğrafta şuralarda saniyeler sonra bir tramvay geçecek ve şu an görüntüsünü gördüğünüz ahşap bir yapı var. Fotoğrafta görmüş olduğunuz ahşap yapının üstünden şu an tramvay geçti. Yani bu yol açılırken 5-6 şeritlik bu cadde açılırken mahalleler, caddeler, sokaklar yıkılmış ve kocaman bir arazi açılmış. O evin sizin 90 küsur sene önce diye anlattığım fotoğrafta gördüğünüz evin üzerinden bugün tramvaylar geçiyor, bugün insanlar yürüyor. Karşı taraf gördüğünüz bu. Bu tarafta ise hamamın hemen yanında İstanbul Üniversitesi Merkez Kütüphanesi bulunmakta. Fakat 90 küsur sene önce orada herhangi bir şey yok. Buralar boşluk. Bu boşluk zamanla üniversitenin kütüphanesi olarak kullanılmış. Fotoğraftaki bizim meşhur evin içinden oturma odasından bir tramvay daha geçti. Hey gidi günlere. Bu evde oturanlar inanabilir miydi acaba? Oturma odasında oturup bayramlaştığımız, kalabalık misafirler geldiğinde çoluk çocuk yere yataklar kurup yer yatağında yattığımız o evin içinden tramvaylar geçecek. Muhtemelen buna inanmaları biraz zordu ama hakikat bu. Efendim 1938 2025 üzerinden 90 seneye yakın kocaman bir asırlık insan ömrü geçmiş. İki fotoğraf şu an karşınızda.
Haydi gelin hep beraber 1955'lere Adnan Menderesli Demokrat Partili dönemlere gidelim. Tam 70 sene önce. Şu an görmüş olduğunuz manzarada ne var? Yani bugünle o gün arasında 70 yıllık bir zaman dilimi geçtiğinde bize kala kala ne kalmış? Yalnızca hamam kalmış. Hamamın ne olduğunu anlatmadım, birazdan anlatacağım. Çok enteresan bir şey. İstanbul Üniversitesi Merkez Kütüphanesi tam olarak arkamda. Kocaman devasa bir yapı gibi duruyor. Eğer ben sizi alsam, buraya getirsem, burada gezsek beraber. Ben kadim İstanbul'u çok seviyorum. Zira ben buralıyım. Cerrahpaşa doğumluyum. Fatih benim ilçem. Benim çocukluğum geçtiği bu caddelerde, bu yollarda. Hadi gelin kadim İstanbul'u ve hep beraber bu bölgeleri gezelim desem ve desem ki bu kütüphane var ya, bu kütüphanenin bulunduğu yerde aslında bir mahalle vardı. Evler vardı, apartmanlar vardı, ahşap konaklar vardı desem inanmayacaksınız değil mi? Vallahi vardı. İspatlayayım mı? Buyurun size 70 sene önceki hal şu an yanımda bulunmakta. 70 yıl önce bu hamamın hemen yanında bir kütüphane yoktu. Bu hamamın hemen yanında bir cadde vardı. O cadde ve o sizin şu an görmüş olduğunuz sokaklar, apartmanlar, konaklar şu an tramvayın geçtiği yolun hemen arkasında bulunmaktaydı. 70 yıl neler almış götürmüş İstanbul'dan, kazandırmış mı? Vallahi bir şey söyleyeyim, bir itirafta bulunmak istiyorum. 1955'li yıllarda İstanbul'un nüfusu en fazla 1 milyondu. Bugün 18 milyon. Ve o zaman 1 milyonluk bir şehirde 18 milyon yaşayamayacağına göre elbette ki bu şehri 18 milyona göre dizayn etmek gerekmektedir. Ve sanırım dizaynda böyle bir şey olmuştur. Efendim, Patrona Halil Hamamı arkamızda. Cadde, sokak, konak, apartman nerede? Mazide, hatıramızda. O da eğer fotoğraf bulabilirsek. Bizi de şu an 2025'te fotoğrafla aramıza tramvaylar giriyor. Sizi 70 yıl ara ile aynı açıdan çekilen ama hamamı olan, ama caddeleri, ama sokakları, ama apartmanları, ama binaları, ama konakları olmayan yalnızca bir kütüphane bulunan aynı açıdan iki farklı fotoğrafla baş başa bırakıyoruz.